Merhaba arkadaşlar. Milli mücadelede cephelerde Batı cephesindeyiz ve Birinci İnönü Savaşı'yla devam ediyoruz. Birinci İnönü Savaşı arkadaşlar altı on Ocak bin dokuz yüz yirmi bir. Yunanlar bu savaşa ne diyordu arkadaşlar? Taarruzi Keşif diyorlardı değil mi? Evet, Yunanların bu savaşa verdiği isim Taarruzi Keşif. Peki Yunanlılar, yani Yunanlıların bir saldırısı bizim de savunma savaşımızdır Birinci İnönü. Peki Yunanlılar neden saldırdılar? Amaçları neydi arkadaşlar? Evet, Yunanlıların amaçları birincisi megalo ideayı gerçekleştirmek. Yani ne demek? Eski Bizans'ı canlandırmak veya Büyük Yunanistan kurmak. Bak bak, küçük milletin büyük idealine bak bak. Evet, bu şekilde megalo ideayı gerçekleştirmek istiyorlar. Türklere Sevr'i zorla kabul ettirmek istiyorlar. Ettirirsiniz, bekleyin. Değil mi? Sevr'i kabul ettirmek istiyorlar ve Ankara'ya ulaşıp T B M'yi dağıtmak istiyorlar. Allah Allah. Oğlum nereden buldunuz lan bu cesareti? Hayırdır sabah sabah yürek falan mı yediniz de yani böyle büyük hedeflerden bahsediyorsunuz? Kafanız iyi mi la? Evet. Ve düzenli orduyu kurulurken daha kurulmadan yok etmek amaçları ve Ethem isyanından istifade etmek. Yani o Çerkez Ethem diye geçmiş kaynaklarda geçen ismiyle. Evet ve işte bunlar arkadaşlar Yunanlıların amaçları. Evet, Yunanlıların hedefleri diyelim. Bunlar. Bu hedefleri gerçekleştirmek için saldırıya geçecekler. İşte o savaşın adı Birinci İnönü Savaşı sevgili arkadaşlarım. Peki düzenli ordu ne oldu? İsmet Paşa komutasındaki, henüz paşa değil ama Albay İsmet Bey diyelim, komutasındaki düzenli ordu, daha yeni kurulmakta olan düzenli ordu hem Yunanlılara karşı hem de Çerkez Ethem'e karşı başarılı olacak. Her ikisini de yenilgiye uğratacak sevgili arkadaşlarım. Ve bu savaş her ne kadar milli mücadele için çok büyük bir savaş olmasa da sonuçları itibariyle çok önemli sonuçlara yol açmış bir muharebedir arkadaşlar. Birinci İnönü Savaşı madem çok önemli sonuçlar getirmiş, nelerdir sonuçları? Onlara bakalım sevgili arkadaşlarım. Birinci İnönü Savaşı'nın iki başlıkta inceliyoruz sonuçlarını. İnönü Savaşı iç politikada hangi sonuçları getirdi? Dış politikada hangi sonuçları getirdi? Onlara bakacağız. İki başlık şeklinde. Evet, iç politik sonuçları: düzenli orduya güven, katılım artacak. Ve düzenli ordunun ilk savaşı aynı zamanda ilk zaferidir. Evet, güven ve katılım artacak sevgili arkadaşlar düzenli orduya. Bu arada İsmet Paşa'nın bu zaferi Bu zaferi Ethem isyanının da aynı zamanda bastırılması anlamına geliyor arkadaşlar. Ethem olayı da kapanmış oldu böylece. Ve İsmet Paşa'nın bu başarılarından dolayı da terfi ettiğini görüyoruz. Artık İsmet Bey demeyeceğiz, İsmet Paşa diyeceğiz. Değil mi? Generalliğe terfi ettiği için paşa oldu artık İsmet Paşa, İsmet Bey. Evet ve tabii ki bu zafer içeride devlet kurma azmini güçlendirecek mecliste. Neyi getirecek? Teşkilatı Esasiye Kanunu. Nedir o arkadaşlar? Evet, Esasiye Kanunu çıkarıldı. Yani sizin anlayacağınız bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası kabul edildi arkadaşlar. Birinci İnönü Savaşı'nın sonucunda. Yine bir başka devlet kurma azmimizin güçlendiğini gösteren İstiklal Marşımız yazıldı. Evet, İstiklal Marşı kabul edildi arkadaşlar. yedi yüz yirmi dört şiir katıldı. Maarif Teşkilatı'nın, yani bugünkü Milli Eğitim Bakanlığı'nın açtığı yarışmaya Hamdullah Suphi, Milli Eğitim Bakanı o dönemdeki Hamdullah Suphi öncülüğünde açılan bu yarışmaya yedi yüz yirmi dört şiir katıldı. Onların içerisinden Akif'in yazdığı şiir ödül almamak kaydıyla, beş yüz liralık ödülü almamak kaydıyla Akif'in yazdığı şiir kabul edildi. İstiklal Marşı diye. Kahraman ordumuza ithafen yazılmıştır arkadaşlar. Unutmayınız, kahraman ordumuza ithafen yazılmıştır. Ne diye başlıyor? Dikkat edin. Korkma diye başlıyor, değil mi? Korkma. Evet, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak diye başlıyor sevgili arkadaşlar. İlk ifade korkmadır. İşte Mehmet Akif Ersoy'un yazdığı İstiklal Marşı milli marşımız olarak kabul edilecek ve nerede yayınlanacak ilk olarak? İlk yayınlayan gazete Hakimiyeti Milliye arkadaşlar. Hakimiyeti Milliye. Eskiden Kastamonu Açık Söz diye anlatıyorduk sevgili gençler. Ama artık o yenilendi. Yeni M E P müfredatında bu şekilde geçiyor. O yüzden dikkat edin buraya, böyle öğreneceksiniz. Tamam mı arkadaşlar? Evet, Hakimiyeti Milliye gazetesinde yayınlandı ilk kez. Ve bir de ilk yayınlayan dergi var. O da Mehmet Akif'in çıkardığı hangi dergi arkadaşlar? Sebilürreşad dergisi, değil mi? Evet. Sebilürreşad dergisi ilk yayınlayan dergi olarak tarihe geçti İstiklal Marşımızı sevgili arkadaşlarım. İşte iç politikada Birinci İnönü Savaşı'nın getirdiği sonuçlar, devlet kurma azmimiz güçleniyor. Artık devletin temel unsurları ortaya çıkıyor arkadaşlar. Evet, şimdi dış politikadaki sonuçları da çok mühimdir. Onlara bakalım. Üç önemli gelişmeye yol açtı. Londra Konferansı, Türk-Afgan Dostluk Anlaşması ve Moskova Anlaşması ya da namı diğer Moskova Dostluk Anlaşması. Moskova bir dostluktur, bilginiz olsun. Evet, Londra Konferansı'na bakalım.
Bu İtalya'nın baskı ve istekleri sonucunda İngiltere'nin öncülüğünde toplandığı, İtilaf Devletleri tarafından toplanan bir konferans Londra ve buradaki amaç aralarındaki görüş ayrılıklarını gidermek itilafların. Ayrıca şaplağı yiyen, değil mi? Tokadı yiyen Yunanlıların zaman kazanmasını sağlamak, toparlanmalarını sağlamak, sonra bir de Sevr'i yumuşatıp Türklere kabul ettirebilmek. İşte bu üç amaç için toplandılar itilaflar. Ama öyle kolay değil Türklere bunları kabul ettirmek. Bakalım İtalya'nın isteğiyle İngiltere tarafından, değil mi? İngiltere tarafından toplanmıştır arkadaşlar. İstanbul hükümetinin yanında T B M'yi de davet etmiş. Ama önce, önce başka bir şey oluyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. İtilaflar konferansa önce sadece İstanbul hükümetini davet ediyorlar. Ve diyorlar ki İstanbul hükümetine de ya senin heyetin içinde bir tane de T B M temsilcisi bulunabilir diyorlar. Yani doğrudan T B M'yi hiçbir şekilde davet etmiyorlar. Peki neden arkadaşlar? Bilginiz var mı bu konuda? Neden itilaflar önce T B M'yi davet etmeyip sadece T- İstanbul hükümetini davet ediyor? Amaç T B M'yi hukuken tanımak istemiyorlar arkadaşlar. Yani öyle bir güç tanımıyoruz gibi bir tavır takınmaya kalkıyorlar ama T B M M'den şamarı yiyorlar. Ne diyor Türkiye Büyük bunun üzerine? Evet, eğer diyor beni doğrudan davet etmezseniz konferansa katılmam, aldığınız kararları da tanımam diyor. Ee, öyle işte bu iş. Değil mi? Tanımam deyince olmuyor iş. Mecburen itilaflar ne yapıyorlar? Bu sefer yine bir şeytanlık peşindeler. İstanbul hükümetinin yanında T B M'yi de çağırıyorlar. İkisini birden çağırıyorlar. Amaç ne? Bak birincide amaç hukuken tanımamaktı. İkincide amaç ikilik çıkarıp bundan yararlanmak. Yine şeytanlık arkadaş. Evet ve konferansa İstanbul hükümetini temsilen Tevfik Paşa arkadaşlar katıldı. T B M'yi temsilen kim katıldı? Bekir Sami Bey katıldı. Evet, Bekir Sami Bey. Evet, katıldı. Ve önce söz hakkını Tevfik Paşa'ya verdiler. Tevfik Paşa ikilik çıkaracaklardı güya, onu anladı ve oyunu bozdu. Ne diyor? Söz milletin gerçek temsilcilerinindir diyerek sözü T B M temsilcisi Bekir Sami Bey'e bırakıyor. Mustafa Kemal Atatürk Tevfik Paşa'nın bu davranışına bir vatanseverlik olarak yorum yapmıştır arkadaşlar.
Evet, gerçekten bir vatanseverlik. Yani itilafların ikilik çıkarma oyununu Tevfik Paşa bozmuş ve sözü Bekir Sami Bey'e bırakmıştır. Milletin gerçek temsilcilerinindir. Bak ince bir nokta var gençler, oraya dikkat edin. Evet diyerek Bekir Sami Bey'e bırakmıştır. Evet, Londra Konferansı'nda sevgili arkadaşlar itilaflar Sevr'i savundu. T B M Misak-ı Milli'yi savundu. E buradan sonuç çıkar mı arkadaşlar? Elbette çıkmayacaktır. Çünkü birbirini tamamen reddeden iki tezden bahsediyoruz. Sevr, Misak-ı Milli. Dolayısıyla konferanstan sonuç alınamayacak. Bu sonuç alınamayan konferansın en önemli sonucu sonuç alınamaması olacak zaten. Evet ve aynı zamanda Londra Konferansı, o sonuç alınamayan Londra Konferansı'nın önemli bir sonucu da İtilaflar Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni hukuken tanımış oldular sevgili arkadaşlarım. Ha bu arada ince bir hatırlatma daha söyleyeyim. Daha sonra burada işte eşit şartlarda olmayan anlaşmalar yapan Bekir Sami Bey Dışişleri Bakanlığı görevinden alınacak. Onun yerine ne kim atanacak? Yusuf Kemal Bey, değil mi? Yusuf Kemal Bey atanacak Dışişleri Bakanlığı'na. Yusuf Kemal Tengirşek. Evet, Yusuf Kemal Tengirşek Bey Dışişleri Bakanlığı'na atanacak sevgili arkadaşlar. Bekir Sami Bey'in yerine daha sonra. Evet, Londra Konferansı bu sevgili gençler. Şimdi Türk-Afgan Dostluk Anlaşması'yla devam ediyoruz. Bu anlaşma arkadaşlar ile T B M'yi tanıyan ilk Müslüman ülke kim oldu? Afganistan oldu arkadaşlar. Afganistan. Evet. Bu anlaşma iki Müslüman millet, iki Müslüman devlet arasında dostluk, kardeşlik, yardımlaşma ve işbirliği anlaşmasıdır. Tamam mı arkadaşlar? Ortak düşmanlara karşı birlikte hareket etme anlaşmasıdır. O yüzden T B M'yi tanıyan ilk Müslüman ülke de Afganistan olmuştur sevgili kardeşlerim. Evet, şimdi geçiyoruz bir başka anlaşmaya. Moskova Dostluk Anlaşması arkadaşlar. T B M M'nin milli mücadele döneminde dostluk anlaşması imzaladığı ülkelerden bir tanesi de Sovyet Rusya. Moskova Anlaşması bir dostluk anlaşmasıdır. Bilginiz olsun gençler, dikkat edin. Evet, T B M ile Sovyet Rusya arasında imzalandı. Yeni kurulan iki devletin uluslararası alanda birbirini yani yeni kurulan iki devletin uluslararası alanda tanınma ve işbirliği anlaşması aslında sizin anlayacağınız. Ve uluslararası alanda birlikte hareket etme kararı aldılar. Mesela diyor ki birinin tanımadığı anlaşmayı öteki de tanımayacak. O zaman Sevr'in geçersizliği anlaşılıyor, değil mi? Sonra Osmanlı ile Çarlık Rusyası arasında yapılan anlaşmalar geçersiz sayılacak. Mesela Küçük Kaynarca, Berlin Anlaşması filan filan. Bunlar geçersiz sayılıyor mesela. Sonra kapitülasyonlar kaldırılacak. Evet, bu güzel bir karar. Boğazlar sorununa Karadeniz ülkeleri cevap verecek, çözüm olacak. Ha, buradaki amaç ne? İtilafları devre dışı bırakmak. Boğazlar sorununda İngiltere'ye diyor ki kardeşim Karadeniz'e kıyın mı var da sen konuşuyorsun? Hele bir kenarda dur demek istiyorlar yani.
Evet ve Sovyet Rusya Türkiye'ye destek olacak ve bütün bunların karşılığında da Batum Gürcistan'a verilecek. He, burada dikkat edin gençler. Misak-ı Milli'den ilk taviz, değil mi? Evet, Milli'den ilk taviz verilmiş oldu maalesef. Aslında ilki verirsek sonrası gelir gibi geliyor bana. Değil mi? İlk taviz Batum sevgili arkadaşlar. Peki bu anlaşmanın sonuç ve önemine baktığımızda ne var? T B M M'yi tanıyan ilk büyük Avrupa devleti Sovyet Rusya oldu arkadaşlar. Yani S S C B değil mi oldu? Ve Rusya Sevr'i tanımadığını kabul etti arkadaşlar. Ve kapitülasyonların kaldırılmasını kabul eden ilk ülke de yine Rusya oldu. Misak-ı Milli'den ilk taviz verilmiş oldu. Milli mücadelede Rus desteği sağlandı ve T B M M işgalci güçlere ve itilaflara karşı Rusya'yı denge unsuru olarak kullanma fırsatı yakaladı sevgili arkadaşlar. İşte bu da milli mücadele için iyi bir fırsat anlamına gelmektedir. İşte arkadaşlar birinci İnönü Savaşı ve sonuçları bunlar gençler. Bu savaşı açan Yunanlıların amaçlarını bileceksiniz. İç politikadaki sonuçlarını Teşkilat-ı Esasiye İstiklal Marşımız bileceksiniz. Dış politikadaki üç önemli gelişmeyi Londra Konferansı, Türk-Afgan Dostluk Anlaşması ve Moskova Anlaşması'nı bildiğimiz tamamdır işler. Değil mi arkadaşlar? Evet, teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin diyoruz.